Kasongo. Tek pas şimdi sağ kanattan gelişiyor. Atak etkili çıktı Sakaryaspor. Kasongo ortada, ters tarafta boşluk var. Şimdi oraya doğru pas, gol şansı. Plase vuruş, top ağlarda gol! Üçüncü dakika Burak Süleyman. Çok çabuk geldi Sakaryaspor, attı golü. Burak Süleyman tek vuruşla topu ağlara gönderiyor. Rakip yarı alandaki ilk organizasyonundan golü çıkardı Sakaryaspor. Burak Süleyman ağları bulmayı başarıyor. Burak Süleyman bu sezonki 3. golüne imza attı. Son 5 maçta 3. golünü atmış oldu böylece Burak. O da performansını yukarı çeken isimlerden. Orta geldi şimdi içeri, etkili noktaya bir vuruş. Kaleci başarılı. İkinci hamle gol! Neler oluyor maçın başında Emircan? 5. dakika 1-1. Hemen cevap Altınordu'dan. Sakaryaspor 1, Altınordu 1. Müthiş bir maç başlangıcı. İki kalede tehlikeler ve sonuç alan iki takım. Şeref yerdeyken dokundu topa. Donkor. Donkor ayağa kaydı, kaybetti. Donkor topu kaybetti etkili noktada. Gol şansı. Bomboş pozisyon. Metehan'a pas. Metehan atamadı. Atamadı Metehan Furkan. İnanılmaz bir gol pozisyonu. Topu ağlara gönderemiyor Metehan. Donkor burada kaybediyor topu. Metehan bomboş pozisyonda geçemedi Furkan'ı. İsmail. Etkili paslar şimdi sağ kanat Roşi. Roşi orta şansı, Roşi yaptı orta, etkili noktaya bir voley gol! Mükemmel, süper, harika bir gol Burak'tan. 2-1 öne geçiyor Sakaryaspor muhteşem bir golle. Burak Süleyman çok şık paslarla çok iyi geldi Sakaryaspor ama böylesine bir bitiricilik hakikaten zirve yaptı. Muazzam bir gol. Golde yine aynı ikili var. Rodise Roşi böyle buldu pozisyonu, yaptı ortayı. Burak Süleyman inanılmaz vurdu. Orta içeriye. Savunma vurdu kafayı. İkinci hamle, şut şansı. Sert vuruş, yine Furkan. Yine Furkan. Kubilay vurdu bu kez. Yine Furkan başarılı. Emirhan yaptı ortayı. Kafa vuruşu Furkan. Bunu da çıkardı Furkan. İlk yarıda kalesinde devleşiyor Furkan Köse.
Ümit dokundu. Şimdi Sakaryaspor çıkıyor. Kasongo'ya pas. Kasongo, Nalep ortada. Kasongo kendisi vurdu dışarıya. Kabongo Kasongo 63. dakika. İşte Kasongo böyle hareketlendi. Hakan'ın pasında. Şimdi Emirhan. İyi noktaya pas Emircan ceza sahasında. Emircan vurdu Furkan. İkinci hamle Metehan. Gol şansı döndü vurdu dışarı attı Metehan. Mutlak pozisyon. Beraberliğe çok yaklaştı Altınordu. Ve maç bitiyor sevgili futbol severler. Kazanan Sakarya.